Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz yeni bir aksiyon kamera aldım. Insta360 X3 modeli. Bunu uzun süre almayı planlıyordum. Erteliyordum. Acaba GoPro mu alsam, Insta360 mı alsam diye çok kararsızdım. Çünkü fiyatlar aşağı yukarı yakın sayılır. Daha sonra 360 derece olduğu için motosiklet de aldım. Onun da tanıtım videosunu yandan izleyebilirsiniz. Motosiklette bunun daha kullanışlı olduğunu düşünerek Insta360 aldım. Kutu açılımı ve tanıtım videosuna hoş geldiniz. Haydi gelin başlayalım. Insta360'ı yetkili satıcıdan aldım. Sitesinden kontrol ettim. Satış yapan sayfa yetkili satıcı olarak da görünüyor. Kutumuzu açtık. Bu şekilde cihazımız içerisinden film ve lens koruma ile, tabi bu şimdilik idareten lens koruma çıkıyor. Şu şekilde tekrar göstereyim. Cihazımız videolarda görünenden daha küçükmüş. Şöyle avucumun içine koyarsam daha net belli olur. Düğmelerimiz açma kapama. Şu nedir bilmiyorum. Yani ben de video ile beraber öğreneceğim. Bataryanın olduğu yer. Bakalım kutunun içinde başka neyimiz var. Buradan bir Type-C kablomuz çıkıyor. Insta360 yazılı. Burada bir adet sanki kılıf gibi geldi bana ama kılıf. Bez bir kılıf. AliExpress üzerinden de bir set aldım. Set şeklinde. Bunun ön tarafına film, lens korumalar, plastik bir kılıf ve şunun biraz daha sert olan bir şekilde koruma kılıfını aldım. Tabii onlar daha gelmedi. Onların da gelmesini bekleyemedim. Onlar gelince ayrı bir video yine çekerim. Burada Türkiye fiyatına göre daha uygundu. Stickerlar çıkıyor bu şekilde. Şu sticker'ı koyduk. Kullanma kılavuzumuz.
Geçtik. Bunlar yine hepsi kullanma kılavuzu. Burada bir temizleme bezi olması gerekiyor. Evet, burada güzel bir temizleme bezimiz var. Başka neyimiz var bakalım. Herhangi bir şey kutuda yok. Cihazımızı bir açalım bakalım. Şuraya basılı tutalım. Altta bir ışık yandı. Burada Türkçe var mı? Bakalım. Türkçe maalesef yok. İngilizceyi seçtik. Devam. Buradan biz de aplikasyonu yüklememizi istiyor. Hemen telefondan uygulamayı yükleyelim. Tabii ben neyi unuttum? Hafıza kartını takmayı unuttum. Elimde Samsung'un 64 GB'lık bir hafıza kartı var. Şöyle göstereyim. Bakalım bu kart sorunsuz olarak çalışacak mı? Bir de sadece ben kamerayı aldım. Çünkü set halinde alınca biraz pahalıya denk geliyordu. Ürünlerin bir kısmını AliExpress'ten, bir kısmını Türkiye'den almak istedim. Honda Forza 250 kullanıyorum. Onda da kamerayı bağlayacak yerler maalesef kısıtlı. Daha önce AliExpress'ten yine ben telefon tutucu almıştım. KN Master'dan şöyle bir şey aldım. Bir aparat. Bunu da yarın deneyip videonun devamına ekleyeceğim. Bunu oraya takıp cihazı da bu şekilde tutturmayı hedefliyorum. Başarabilirsem bu şekilde bununla beraber işimi görecek. Yine bir parça var. Bunları da ta yamaç paraşütünden alıp kullandığım bir çubuk. Acaba buna taktığımda yine bunu görünmez olarak gösterecek mi? Bu şu diğer benim kameranın kumandasıydı. Buna gerek yok. Bunu çıkaracağız. Burayı söküyoruz. Burayı da söktük. Şuranın ne oldu? Burası şarj yeri. Bataryamızı çıkaralım. Batarya iki mandalı çektiğimiz anda kolay bir şekilde dışarı atıyor. Power bank ile de şarj olabildiği ve kullanılabildiği yazıyordu. Onu da bir denemek istedim. Kendi içinden çıkan kablosunu taktım ve şu an şarj oluyor gösteriyor. Bu şekilde kullanımda sağlanıyor galiba. Bunu da merak eden arkadaşlarımız için göstermiş olayım. Şu kısımda belli oluyorsa eğer SD kartın oraya takılacağını gösteriyor. Bunu buraya oturttuk. Bunları sökmek keyifli. Keşke bu kadar pahalı olmasa.
Daha çok böyle yeni ürün alabilsek. Uygulamayı indirdik. Şuradan aç diyoruz. Katılıyorum. Burada bizi bir intro karşılıyor. Insta360 kameranız var mı? Evet, kameramız var diyelim. Bu arada hafıza kartını tanımış. 1 saat 6 dakika olarak gösteriyor. Şarjı da sonda görünüyor. Şu an içindeki şarjı. 1 saatlik yani kayıt yeter mi yetmez mi? Bağlan diyelim. İzin ver. Onayla. Düşük pil uyarısı geldi. Kamera pili zayıf %18. Tamam diyelim. Evet, şu an için bağlandık. Şöyle göstereyim. Kamerayı istediğimiz gibi oynatabiliyoruz. Bu güzelmiş. Bunu keşfettik şimdi. Geri diyelim. Telefonu bırakalım. Kameramız şöyle yapalım. Aktif HDR. Burada başka ne var? Time lapse. Time shift. Bullet time. Keşke bir de bu Türkçe olsaymış, çok daha güzel olurdu. Tek lens. Video. Şöyle biraz daha artık görüntüyü, açıyı şey yapalım. Yana doğru çektiğimizde kendimi gösteriyor şu an. Buradan ne olduğunu hiç bilmediğim şeyler karıştırıyorum. İnternette bununla alakalı en güzel ayarlar diye bir şey vardı. Manuel, otomatik. Şöyle aşağı iniyoruz. Burada ses ayarı. Geri geldik. Işık. Bu aşağıdaki ışıktan, şuradaki ışıktan bahsediyor. Anladığım kadarıyla. Titreşim. Açık kapalı, evet. Bu neymiş? Quick Capture. Tam olarak bilemedim. AirPods bağlantısı da yapılabiliyormuş. Burada rüzgar sesini önleme galiba. Burada nedir? Parlaklık. Ekran parlaklığı. Buradan ayarlara giriyor. USB modu nedir? Onları bilmiyorum. Wi-Fi ayarları otomatik. Sesle kontrol. Video ayarları. Otomatik uyku 1 dakika 30 saniye gibi. Dil İngilizce. SD kart şu an 59 GB'lık gösteriyor. 64 GB olan hafıza kartını. Şimdi şuradan bir video çekelim. Nasıl çekelim? Ben de bir bilsem de çeksem keşke. Lensi bir tek lens falan seçmiştik. 360. İstediğimiz bu.
Şimdi 360. Bu arada elimde hafiften ısınmaya da başladı. Şu an görüntü kalitesi gayet net. Tabi telefonda o kadar kayıt yaptığım telefonda o kadar net görünmüyordur. Buradan istediğim gibi de yönünü hareket ettirebiliyorum. Kayıt yapmak için ne yapıyoruz? Şu tuş mu acaba? Get started diyor. Bu tuşa basarsam video çeker gibi bilgilendirmeler var. Evet, kayıt tuşuna bastık ve şu an kaydediyor. Şu şekilde de çevirip herhalde nereleri kaydettiğini görüyoruz. Şimdi benim bir diğer merak ettiğim konu şu bendeki, şunu göstereyim. Bu paraşütte kullandığım selfie çubuğu acaba işe yarayacak mı? Evet, şimdi kaydı başlattım. Şu şekilde göstereyim çubuğu da. Şimdi bu kayıtta acaba çubuğu gösterecek mi yoksa göstermeyecek mi? O yüzden ben selfie çubuklu olan paketi almadım. Bunun işe yarayacağını düşünüyorum. Bakalım işe yarayacak mı? Telefondaki uygulamaya girdim. Hep beraber bakalım. Uygulama biraz karışık gibi geldi. Uygulamayı çözebilmem lazım. Sesimizi de buradan duyabiliyoruz. Ama işin kötü tarafı çubuğu gösteriyor maalesef. Demek ki bir selfie çubuğu almamız gerekiyor. Burada video kalitelerini gösteriyor. 5.7K, 4K'da 50-60 FPS, 3K'da 100 şeklinde gidiyor. En fazla 5.7'de 30 FPS çekiyormuş. Burada çektiğimiz videoları sanırım izleyebiliyoruz. Şöyle bassam. Çubuğu da tam gösteriyor da değil ama üst tarafını göstermiyor gibi ama alt tarafı gayet belli, yani elimde bir çubuk oldu. Buraya bastık. Evet, beni gösteren lense geçti. Diğer tarafa bastığımızda arka tarafta olan lensi gösteriyor. Burada 4K, 3.6, 2.7, 1080, 1080 60 şeklinde gidiyor. Bunların hepsinin tabi detaylı ayarlarını artık zamanla öğreneceğim. Bu kutu açılımı ve tanıtım, daha doğrusu tanıtım demeyelim de keşfetme diyelim. Keşfetme kısmını burada bitiriyorum. Yarın inşallah motorla, çekimlerle beraber devam ederiz.
Bunu zaten daha önce almıştım. Şimdi şu aparatı da aldım ayrıca motosiklet kiti olarak toplam bir şekilde almadım. Sadece Insta360'ı aldım. Şimdi buraya bağladım. Şu an motor sabit rolantide çalışırken bir titreşim var. Buradaki parça biraz oynak olduğu için böyle kaldırıp yönünü değiştirebilme imkanı olduğu için bunu duruma göre sabitleyeceğim. Buraya yapıştıracağım. Oynamasın diye ya da daha az oynasın diye artık. Veya bilmiyorum, başka bir çözüm bulmaya çalışacağım. Şimdi bununla beraber bir video çekimi yapacağım. Daha sonra bunun nasıl olduğunu hep birlikte göreceğiz. Sesli komut özelliğini aktif ettim. Start recording. Sesimi duydu. Çok yüksek tonda söylemememe rağmen şu an alıyor. Burada tabi arada bir yola da bakmak lazım. O yüzden trafiğe kapalı alanı seçtim. Sürekli rögar kapaklarına düşüp duruyorum. Stop recording. Evet, videomuzu durdurdu.